Hayatımın en karanlık sırrı beklemediğim bir teklif yüzünden başladı. Merhaba, benim adım İrem, 32 yaşındayım, küçük bir Ege kasabasında yaşıyorum, sıradan bir hayatım vardı, ta ki oğlumun hastalığı hayatımı altüst edene kadar. Oğlum Deniz, doğduğundan beri akciğer rahatsızlığıyla mücadele ediyor. Haftalarca süren hastane ziyaretleri, doktor randevuları ve ilaç masrafları hayatımızı çekilmez hale getirdi. Eşim Ahmet, küçük bir bakkal işlettiği için kazancımız yetmiyordu. Ben ise evde ona bakmaya çalışıyordum. Umutsuzluk içinde bir gün kasabamızda tanınan zengin ve güçlü bir kadın olan Halime teyzeyle karşılaştım. O, eşimin kuzeninin kayınvalidesi, bize uzak bir akrabaydı ama kasabada herkes onu tanırdı. Halime teyze her zaman şık giyinir, inci kolyeleri ve ağır parfüm kokusuyla dikkat çekerdi. Eşi yıllar önce iş kazasında vefat etmişti. Ancak o genç ve güçlü görünmeye devam ediyordu. O gün onu özel hastanedeki bekleme salonunda gördüm. Deniz'in kontrolü sürüyordu. O an göz göze geldik ama ben kendimi hemen geri çektim. Fakat o bana doğru yaklaştı ve nazikçe, "Oğlun hasta mı?" diye sordu. Cevap vermek zorunda kaldım. "Evet ama masraflarımızı karşılamakta zorlanıyoruz." Halime teyze derin bir nefes aldı ve ardından yumuşak ama kararlı bir sesle, "Yarın evime gel, sana iş vereceğim. Sadece sürücü arıyorum, maaşını artıracağım," dedi. O an hayatımızın nasıl değişeceğini bilmiyordum. Ertesi sabah en güzel kıyafetimi giyip saçlarımı düzelttim. Halime teyzenin büyük villasında buluştuk. İçeri girince lüks ve ihtişam karşısında şaşkına döndüm. Büyük avizeler, deri koltuklar ve duvarları süsleyen aile fotoğraflarıyla dolu odalar, tüm o zenginlik içinde bana ciddi ve soğuk bir şekilde baktı. "Güvenilir bir sürücüye ihtiyacım var, asla sorun çıkaramayacak biri," dedi. "Tabii Halime teyze, size güvenebilirim," dedim. Yüzünde küçük bir gülümseme belirdi ve "Maaşını iki katına çıkaracağım ama sadakatini istiyorum. Başka tekliflere aldırmadan sadece bana bağlı kalacaksın," dedi. Bu sözler beni hem rahatlatmış hem de endişelendirmişti ve sonra en beklemediğim teklif geldi. "Sadakati karşılığında senden başka bir şey de isteyebilirim. Kabul eder misin?" dedi fısıltıyla. Göz göze geldik, kalbim hızla çarpıyordu. O anın ağırlığını ve nereye gideceğini bilemediğim bu yolculuğun ilk adımlarını attım. İşte hayatım o gün başlayan karanlık sırla birlikte değişti. Kabul ettiğim o teklifle kendimi hiç istemediğim bir dünyada buldum. Ve şimdi size bu hikayemi anlatıyorum. Zira ben, İrem, artık kim olduğumu bile sorguluyorum. Hayatımın bu yeni sayfası, Halime teyzenin büyük villasının kapısından içeri adım attığım o sabah başladı.
Giydiğim siyah pantolon ve beyaz gömlek bana biraz güç vermişti. Saçlarımı topladım, yüzüme hafif bir makyaj yaptım ki kendimi hazır hissedeyim. Hizmetçisi beni karşıladı ve salonun koltuğuna oturmamı söyledi. İçerisi kasabamızdaki hiçbir eve benzemiyordu. Tavandan sarkan kristal avizeler, kadifeden yapılmış büyük koltuklar ve duvarlarda asılı aile portreleri vardı. Her şey gösteriş ve ihtişamla doluydu. Biraz bekledikten sonra Halime teyze aşağıdan süzülerek geldi. Üzerinde sade ama pahalı bir krem rengi elbise vardı, saçları kusursuz bir şekilde toplanmıştı. İnci küpeleri ve zarif bilezikleri parıldıyordu. Yanında getirdiği kırmızı şarap bardağını elinde çevirirken bana baktı. Gözlerindeki o derin, anlamlı bakışlar hala aklımdaydı. "Hoş geldin İrem, bugün seninle önemli bir şey konuşacağız," dedi. Sesi yumuşak ama otoriterdi. Bana ihtiyacı olan sürücüyü anlattı. Güvenilir, sadık ve onun her istediğini yerine getirebilecek biri. "Sana maaşını artıracağım. Deniz'in tedavisi için de bu çok önemli, değil mi?" diye sordu. Gözlerim doldu. Evet, oğlumun sağlığı için her şeyi yapmaya hazırdım. "Evet, çok teşekkür ederim Halime teyze," dedim. Ama sonra o an geldi. "Senin sadakatin karşılığında senden başka bir şey de isteyebilirim. Bunu kabul eder misin?" diye fısıldadı. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Ne demek istediğini tam anlayamıyordum ama içimde bir korku ve merak karışımı doğdu. O an karar vermem gerekiyordu. Ya bu teklifi kabul edecektim ya da oğlumun hastalığı için yapacak hiçbir şeyim kalmayacaktı. İçimde bir fırtına kopuyordu. Ailem, eşim, oğlum ve Halime teyze arasında sıkışıp kalmıştım. "Evet, kabul ediyorum," dedim sonunda. Sesim titriyordu ama kararlıydım. O günden sonra hayatımın çarkları dönmeye başladı. Artık sadece bir sürücü değil, Halime teyzenin dünyasında gizli bir sırdım. Gözlerimi kapattığımda o anın ağırlığını hala hissediyorum. Ne yapacağımı bilmiyordum ama tek bildiğim oğlum Deniz için savaşmam gerektiğiydi. Ve böylece bilinmez bir yolculuğun içindeydim. Nerede biteceğini bilmiyordum. O günün ardından Halime teyzenin evine sabahın erken saatlerinde gitmeye başladım. Kasabamızın dar ve taşlı yollarını geçip villanın büyük kapısından içeri adım attığımda her şey bana yabancı geliyordu. Halime teyzenin dünyası, benim küçük hayatımla arasında uçurumlar olan bir alem gibiydi. Ama artık oradaydım ve geri dönüş yoktu. Görevim sürücülük yapmakla sınırlı değildi. Bazen onunla birlikte evin içinde zaman geçirmek, bazen de sessizce yanında olmak gerekiyordu. Halime teyze, güçlü ve karizmatik bir kadın olsa da yalnızlığın ağırlığı ile doluydu. Gözlerinde bazen tarifsiz bir hüzün, bazen ise gizemli bir arzu parıldardı.
İlk günler aramızda mesafe vardı, ben çekingen, o ise mesafeliydi. Ama zamanla o soğuk duvarlar yavaşça erimeye başladı. Beni evin küçük çalışma odasına çağırdı bir gün. Oda raflarla dolu, ağır perdelerle kaplıydı. Masasında eski fotoğraflar ve mektuplar vardı. "Burası benim gizli dünyam İrem," dedi. "Burada kimse giremez. Burada sadece sen ve ben varız." O an kalbimde garip bir sıcaklık hissettim. Halime teyze bana güveniyordu. Bu güven beni hem korkutuyor hem de rahatlatıyordu. Aramızdaki ilişki sadece işten ibaret değildi artık. Bir akşam evin verandasında birlikte oturduk. Hafifçe esen rüzgar saçlarını dalgalandırıyordu. Üzerinde krem rengi bir bluz ve koyu renk etek vardı. Zarif ama çekiciydi. Parmaklarında ince altın yüzükler, boynunda küçük bir inci kolye vardı. Gözleri yıldızlar gibi parıldıyordu. "İrem," dedi, "bilmeni isterim ki seninle bir sır paylaşıyorum. Bu sır hayatımı değiştirebilir." O sırada oğlum Deniz'in yüzü aklıma geldi. Onun sağlığı için ne gerekiyorsa yapmalıydım. Ama bir yandan da bu sır beni daha da karanlık bir yola sürüklüyordu. Halime teyzenin dünyasına adım atarken ne kadar derin bir girdaba çekildiğimi henüz bilmiyordum. Ve aslında bu sır sadece ikimizin değil, hayatımdaki herkesin kaderini değiştirecekti. Her şeyin başlangıcıydı bu. Ama yolun sonu neresi olacaktı, bilmiyordum. Tek bildiğim artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Halime teyzenin evinde geçirdiğim ilk haftalar hayatımın en karmaşık ve çelişkilerle dolu dönemiydi. Sadece sürücülük yapmaktan çok daha fazlasını yapmam gerektiğini yavaş yavaş anladım. O, bana sadece arabayı kullanmamı değil, hayatının en karanlık sırlarına ortak olmamı da istemişti. O günlerden birinde akşam üzeri büyük salonun geniş penceresinden dışarıyı izlerken kapı hafifçe açıldı. Halime teyze siyah ipek bir elbise giymişti. Omuzları açıkta, uzun ve zarif bacakları vurgulanıyordu. Saçları hafifçe dalgalı, yüzünde ise o günlerde nadiren gördüğüm bir yorgunluk ve aynı zamanda gizemli bir çekicilik vardı. Yanıma geldi, elinde hafifçe dolanmış bir şarap kadehi tutuyordu. "İrem," dedi, sesi fısıltı gibi, "hayat bazen bizden beklemediğimiz şeyler ister. Sen de hazır mısın buna?" Gözlerinde hem bir meydan okuma hem de bir davet vardı. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Ne demek istediğini tam anlayamamıştım ama içimde bir şeylerin değişeceğini hissediyordum. O akşam evin en gizli odalarından birine götürüldüm. Kapı kapandıktan sonra Halime teyze yanına sokuldu. Pablosunun vanilya kokusu burnuma doldu, kalbim karmakarışık bir hal aldı. "Burada kimse bilmiyorlar," dedi. "Bu bizim sırrımız olacak." İçimde büyüyen korku ve heyecan arasında gidip gelirken bir yandan da oğlum Deniz'in yüzü aklıma geliyordu. Onun sağlığı için ne gerekiyorsa yapmalıydım. Ama Halime teyzenin dünyası artık benim dünyamdı. Onunla aramızda görünmeyen ama güçlü bir bağ oluşmaya başlamıştı.
Bu yeni hayat bana hem güç veriyor hem de beni sürüklüyordu. Aklımda sadece bir soru vardı. Bu sır ve bu bağ bizi nereye götürecekti? O gece yatağıma yattığımda kendime söz verdim. Ne olursa olsun oğlumu koruyacaktım. Ama bir yandan da bu yeni hayatın karanlık yollarında yürürken kendimi kaybetmekten korkuyordum. Halime teyzenin dünyası benim sınırlarımı zorlamaya başlamıştı. O gün, Halime teyzenin evinde yaşadığım sırların gölgesinde hayatımın en zor sınavlarından birine adım attım. Sabah erken saatlerde, güneş henüz doğarken evin önündeki büyük bahçede yürüyüş yapıyorduk. Üzerinde krem rengi bir bluz ve siyah bir etek vardı. Zarif ve bir o kadar da kendinden emin duruyordu. Saçları hafifçe dalgalı, dudaklarında ise hafif bir gülümseme vardı. Gözleri derin, bakışları ise kararlıydı. O an, onun dünyasına ne kadar derinlemesine girdiğimi fark ettim. "İrem," dedi, sesi yumuşak ama emindi. "Artık sadece sürücüm değil, hayatımın bir parçasısın. Bunu kabul etmen gerekiyor." Kalbim hızla çarptı ama kelimeler boğazımda düğümlendi. Ne cevap vereceğimi bilemeden sadece başımı salladım. O gün, evin içinde geçen saatler boyunca aramızdaki ilişki giderek daha da karmaşık bir hal aldı. Halime teyze bana daha çok güveniyor, ben ise onun sırlarını daha derinden öğreniyordum. Ama içimde büyüyen suçluluk duygusu ve korku beni her geçen gün biraz daha zorluyordu. Bir akşam evin geniş salonunda yalnız kalmıştık. Üzerinde siyah bir elbise vardı, vücudunu saran, zarif ve çekici bir seçimdi. Yanıma geldi, gözlerime baktı ve fısıldadı. "İrem, hayat bazen seçimler yapmamızı ister. Bazıları kolay, bazıları ise çok zor." O an, içimdeki iki dünya arasında sıkışıp kaldım. Bir yanda oğlum Deniz ve ailem, diğer yanda Halime teyzenin dünyası ve onun bana sunduğu hayat. Gece boyunca kafamda binlerce düşünce dönüp durdu. Kendime söz verdim. Ne olursa olsun oğlumu koruyacağım. Ama Halime teyzenin hayatına adım atarken kendi benliğimi kaybetmekten korkuyordum. Ve o gece evin sessizliğinde içimde büyüyen fırtınayla yalnız kaldım. Ne geleceğimi biliyordum, ne de neyin doğru olduğunu. Sadece yaşamak zorundaydım. Nefes almak ve her gün yeniden karar vermek zorundaydım. O günün ardından yaşadığım her an içimde tarifsiz bir karmaşa yarattı. Halime teyzenin teklifini kabul etmiş, onun dünyasına adım atmıştım. Fakat bu kararımın sonuçları beni derinden sarsıyordu. Kendime sorular soruyordum. Bu yol nereye gidiyor? Ailemi nasıl koruyabilirim? Ve en önemlisi, kendimi nasıl kaybetmem? Evde, eşim Ahmet ve oğlum Deniz'in yanındayken yüzümde sahte bir gülümseme takınıyor, onların mutluluğunu korumaya çalışıyordum. Ama içimde Halime teyzenin ağır bakışları, o sıcak ama tehlikeli dokunuşları vardı. Bir gece, evin verandasında otururken kafamda dönüp duran düşüncelerle boğuşuyordum.
Acaba her şey farklı olabilir miydi? Belki de bu durumu başka şekilde çözebilirdim, diye geçirdim içimden. Ama gerçekler acıydı. Oğlumun tedavisi için paraya ihtiyacımız vardı ve Halime teyzenin sunduğu bu imkan, başka hiçbir yerde bulamayacağımız bir kurtuluştu. Kendi kendime itiraf ettim ki, istemeden de olsa bu ilişkiye bağlanmıştım. Onun yanında kendimi hem güçlü hem de kırılgan hissediyordum. Kendi hayatımı, ailemi ve Halime teyzenin dünyasını nasıl dengeleyeceğimi bilmiyordum. Bütün bu duygular arasında en çok korktuğum şey, bu durumun eşim Ahmet ve oğlum Deniz tarafından öğrenilmesiydi. Bu sır ortaya çıkarsa hayatımız tamamen yıkılabilirdi. Ama en büyük şaşkınlığım, Halime teyzenin benden beklediği sadakatin çok daha ötesinde olduğuna dair hislerimdi. Onunla aramızdaki bağ sadece bir iş ilişkisi değildi, derin ve karmaşık, bazen tehlikeli bir sırdı. İçimde savaşan iki kadın vardı artık. Biri ailesine bağlı, diğeri ise Halime teyzenin dünyasında kendini bulan ve hangisinin galip geleceğini bilmiyordum. Her gece gözlerimi kapattığımda bu sorular zihnimi sarıyor, karanlıkta yalnız bırakıyordu beni. Ve ben bu çıkmazda yolumu bulmaya çalışıyordum. Bir akşam her şeyin aniden değiştiği o an geldi. Halime teyzenin evinde alıştığımız rutinlerin dışına çıkan bir geceydi. Dışarıda hafif bir yağmur yağıyordu, evin içinde ise gerilim adeta havayı kesiyordu. Odaya girdiğimde Halime teyzenin yüzünde beklemediğim bir ifade vardı. Gözleri alışılmışın dışında, sanki içinde sakladığı büyük bir sırrı ifşa etmeye hazırdı. "Sana söylemem gereken bir şey var İrem," dedi. Sesi alçak ve ciddi. "Biliyorum, bu işin içinde yalnızca ben değilim. Beni dinlemen gerekiyor." Gözlerimde şaşkınlık ve endişe belirdi. "Ne demek istiyorsunuz Halime teyze?" diye sordum, kalbim hızla atıyordu. O an, beklemediğim gerçek ortaya çıktı. Halime teyzenin geçmişinde karanlık ve tehlikeli bir sır vardı. Kasabamızda kimsenin bilmediği ama onun hayatını ve dolayısıyla benim hayatımı da kökten değiştirebilecek bir olay. "Beni takip eden, hayatımı tehdit eden biri var," dedi. "Ve onunla başa çıkmak için yardıma ihtiyacım var." Gözleri kararlıydı ama içinde derin bir korku vardı. Bu açıklama beni hem korkuttu hem de şaşırttı. Halime teyzenin güçlü ve kontrol sahibi kadın imajının altında kırılgan ve çaresiz bir yan vardı. Kendimi onun yanında sadece bir sürücü değil, aynı zamanda beklenmedik bir müttefik olarak buldum. "Ne yapmamı istiyorsunuz?" diye sordum. İçimde hem korku hem de merak vardı. "Bu gece hayatımızın değişeceği gece olacak İrem," dedi. "Hazır olmalısın."
O an kaderin bizi başka bir yola sürüklediğini hissettim. Artık sadece bir sırdaş değil, aynı zamanda bu karanlık oyunun içinde aktif bir oyuncu olacaktım. Ve ben, İrem, bu bilinmezliğe doğru adım adım ilerlerken ne kadar derinlere gireceğimi henüz bilmiyordum. Gece çöktüğünde Halime teyzenin evinde hava daha da ağırlaştı. Yağmur şiddetlenmiş, rüzgar pencerelere vuruyordu. İçeride ise biz, kaderin çizdiği bu tehlikeli yolun içinde sessizce bekliyorduk. Halime teyzenin yüzünde kararlılık ve endişe iç içeydi. Ben ise kalbim göğsümden fırlayacakmış gibi atıyordu. İrem, dedi, gözlerindeki o derin bakışla, bu gece her şey değişecek. Sana söylediğim sırlar sadece başlangıç. Hayatımın karanlık tarafıyla yüzleşme zamanı geldi. O an kapı aniden açıldı ve içeriye siyahlar içinde, yüzü gizlenmiş bir adam girdi. Halime teyzenin ifadesi sertleşti, vücudu gerildi. Adam soğuk ve tehditkar bir sesle, "Halime, işimizi bitirmeliyiz," dedi. Kalbim sıkıştı, nefesim kesildi. İçimdeki korku ve heyecan bir araya gelip beni sarmıştı. Halime teyze dimdik ayakta durdu, gözleri adama meydan okuyordu. "Bu işi bitireceksek benim kurallarıma göre olacak," diye yanıt verdi. O andan itibaren evde gizlenen sırlar, tehditler ve tehlikeler su yüzüne çıktı. Ben, İrem, kendimi bir anda hem bu tehlikenin içinde hem de Halime teyzenin yanında koruyucu ve destekçi olarak buldum. Adamın gelişi hayatımızda yeni bir dönemin başlangıcıydı. Artık sadece sırlar değil, gerçek bir savaş başlamıştı. Ve ben bu savaşın ortasında nasıl duracağımı, hangi tarafı seçeceğimi bilemeden karanlık ve bilinmez bir geleceğe doğru sürükleniyordum. Bilinmezlik içinde kalbimde sadece bir tek soru vardı. Bu gece hayatımızı sonsuza dek değiştirecek mi? Yoksa biz mi bu karanlık oyunun içinde kaybolacağız? Yağmurun ardında çakan şimşekler gibi o gece her şey aydınlanmaya başladı ama aynı zamanda daha da karanlıklaştı. Halime teyzenin evinde geçen o gerilim dolu anlar hayatımın en şiddetli fırtınasını beraberinde getirdi. Siyahlar içindeki adamın sözleri evin içinde yankılanırken ben İrem ne yapacağımı bilemeden donup kalmıştım. Halime teyze soğukkanlılığıyla karşılık verdi. "Kurallarımı kabul etmezsen hiçbir şey kalmaz." O andan itibaren evin her köşesi adeta bir savaş alanına dönüştü. Duyduğum her kelime, her bakış ve her hareket beni içten içe yıpratıyordu. Bu olaylar sıradan bir hayatı çoktan geride bırakmış olduğumu gösteriyordu. Artık sadece bir sürücü değildim. Halime teyzenin sırdaşı, koruyucusu ve bazen de savunucusuydum. Ama bu yeni rolüm beni hem güçlendirdi hem de derin bir çaresizliğe sürükledi. İçimde fırtınalar koparken Halime teyzenin yanında durmak, ona destek olmak zorundaydım. Ama yavaş yavaş anlıyordum ki bu savaş sadece dışarıdaki düşmanlarla değil, aynı zamanda kendi içimdeki korkularla ve vicdanımla da yapılıyordu.
O gece hayatımın en büyük sınavını verdim. Her an tetikteydim. Her ses beni irkiltiyordu. Ve tam o sırada Halime teyzenin gözlerinde gördüğüm kararlılık bana güç verdi. Çünkü biliyordum, onunla birlikteysem bu karanlık fırtınada da ayakta kalabilirdim. Ama en büyük tehlike henüz gelmemişti. Çünkü bu gece hayatımızda yeni ve çok daha büyük bir dönemin kapılarını aralamıştı. Ve ben, İrem, bu karmaşık savaşın ortasında kendi yolumu bulmaya çalışırken aklımda tek bir soru vardı. Bu fırtınadan sağ çıkabilecek miydim, yoksa tamamen yok olacak mıydım? O gece Halime teyzenin evinde yaşananlar hayatımın en çarpıcı ve unutulmaz anlarından biri oldu. Yağmurun sesiyle karışan kalp atışlarım evin duvarlarına çarpıp yankılanıyordu. Siyahlar içindeki adam ve Halime teyze arasındaki gerilim adeta zamana meydan okuyordu. Halime teyze yüzünde o meşhur soğukkanlılığıyla ama gözlerinde gizli bir acıyla duruyordu. "Bu evde benim kurallarım geçer," dedi. Adam ona yaklaşırken ben İrem, sarsılmış ama dimdik ayaktım. İçimde bir yerlerde korku ve cesaret arasında ince bir çizgide yürüyordum. O an anladım ki Halime teyze sadece güçlü bir kadın değil, aynı zamanda kendi karanlıklarıyla savaşan bir savaşçıydı. Ve bu savaşta ben onun yanında durmak zorundaydım. Ama o gece sadece dış tehditlerle değil, kendi içimdeki fırtınalarla da yüzleşmek zorunda kaldım. Ailem, oğlum Deniz, eşim Ahmet ve Halime teyze arasında sıkışmıştım. Bu karmaşık hayat beni hem parçalıyor hem de yeniden şekillendiriyordu. Ve tam o anda kapı aniden açıldı. Dışarıdan gelen bir ses tüm gerilimi bir anda daha da artırdı. "İrem, Halime teyze, bu son değil. Daha yeni başlıyor her şey." O sözler geleceğin bilinmezliğini ve karanlığını taşıyordu. İçimde bir korku, bir umut ve bir kararlılık doğdu. Şimdi İrem olarak bu karmaşık hikayenin tam ortasındayım. Ailem ve Halime teyze arasında sıkışmış hayatımın en zor kararlarını vermek zorundayım. Ve soruyorum kendime, bu sırlar, bu aşklar, bu savaşlar, hepsi sona erecek mi yoksa beni tamamen yutacak mı? Belki de cevap henüz gelmedi. Ve belki de hikayem daha yeni başlıyor.